Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Türkçe ders kitabı Devasa Hayalim Cern Gezisi Notları metnimizin konu anlatımının etkinliklerinin birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Düşünelim, tartışalım bölümüyle başlıyoruz. İnsanoğlu bilimsel ve teknolojik gelişimini hayallerine borçludur. İnsanoğlu uçmayı hayal etti, uçaklar yaptı, balıklara özendi, denizaltılar yaptı, uzak diyarlar keşfetti. İnsanlık için, ülkeniz için, kendiniz için kurduğunuz hayalleriniz var mı? Anlatınız demiş arkadaşlar. Ben uzay hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmak için uzay keşfine çıkmak istiyorum. Bunun için kendi uzay araçlarımızı geliştirmek ve ekip kurmak istiyorum şeklinde bir cevap, örnek cevap verdik arkadaşlar. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz demiş. Arkadaşlar burada videomuzu lütfen durdurarak öncelikle metnimizi sesli veya sessiz olarak okuma yapalım. Önemli yerlerini not alalım. Sonrasında etkinliklerimize geçelim arkadaşlar. Evet, metnimizi okuduysak birinci etkinlikle devam ediyoruz. Metinde kullanılan aşağıdaki kelimeleri inceleyiniz demiş arkadaşlar. Bu kelimelere bakalım neymiş? Full, kampüs, statü, lojistik, manipüle etmek. Bu kelimeler kullanıldıkları cümlelerde hangi anlama gelmiş olabilirler? Tahmin ediniz ve tahminlerinizi aşağıdaki boşluklara yazınız demiş. Baktığımızda arkadaşlar full, tam dolu, kampüs, eğitim alanlarının toplu bulunduğu alan, statü, kişinin toplumdaki yeri, mevki, lojistik, geri hizmet, manipüle etmek, etki altına almak, yönlendirmek anlamlarında kullanılmıştır diyoruz. İkinci etkinliğimize baktığımızda anlamını tahmin ettiğiniz bu kelimelerin Türkçelerini öğreniniz demiş arkadaşlar. Bu kelimelerin Türkçelerini öğreniyoruz. Bu kelimeleri cümle içinde kullanınız demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kelimelerimize sırasıyla bakıyoruz. Arabanın yakıtını tam doldurduk. Full neydi arkadaşlar? Tam doldurmak. İş yerindeki mevkisi belli oldu. Üniversite yerleşkesindeki fakültesini arıyordu. Askerde geri hizmet elemanı olarak görev yaptı. Söyledikleriyle olayı kendi açısından olumlu yönlendirdi şeklinde arkadaşlar yukarıda verilen kelimeleri Türkçelerini kullanmış olduk. Full, tam dolu, kampüs, yerleşke, statü, mevki, lojistik, geri hizmet, manipüle etmek, yönlendirmek olarak Türkçelerini ifade edebiliriz. Üçüncü etkinliğimizle devam ediyoruz. Aşağıdaki soruları cevaplayarak okuduğunuz metnin türünü belirleyiniz demiş arkadaşlar. Metnimizin türü nedir? Bunu belirleyeceğiz. Metinde ne anlatılmaktadır? Metinde sonradan fizik, evrene ilgi duyan kişinin CERN'e gitmesi ve burada yapılan çalışmalar anlatılmaktadır. Yazarın amacı nedir? Gidip gördüğü ve insanlığa yararlı olan bir yer hakkında okuyuculara bilgilendirmektir. Metni okurken kendinizi nasıl hissettiniz? Metni okurken dünyada yapılan önemli çalışmaların olduğu ve insanların bu iş severek yapması dikkatimi çekti. Aynı zamanda daha çok öğrenme isteği uyandırdı diyoruz. Metnin türü nedir demiş. Metnimizin türü arkadaşlar nedir? Bilgilendirici metindir diyoruz. Evet, dördüncü etkinlikteyiz. Yazar metnin ilk paragrafında hangi şaşkınlığından söz ederek değişimin kaçınılmaz bir şey olduğunu belirtiyor. Aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Lise zamanlarında fizik dersini sevmeyen, soruları ezberleyerek dersi geçen kişinin evlendikten sonra eşinin fiziğe olan merakıyla kendinin de fiziği araştırıp sevmeye başlaması değişimin kaçınılmaz bir şey olduğunu düşünmektedir diyoruz arkadaşlar. Evet, 5. soru ile devam ediyoruz. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Hemen sorularımıza bakalım şu şekilde. CERN'ün dilimizdeki karşılığı nedir? Evet, dilimizdeki karşılığı arkadaşlar Avrupa Nükleer Merkezi'dir. 2. Burası ne zaman hangi amaçla kurulmuştur? Evet, 1954 yılında 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ekonomik ve bilimsel gelişmeler sağlamak amacıyla kurulmuştur. 4. CERN diğer laboratuvarlardan ayıran özellikler nelerdir? Pardon arkadaşlar, 3 okuyacağız. Bu araştırma merkezi kaç ülkenin katılımıyla kurulmuştur? Ülkemiz bu ülkelere dahil midir? Bu araştırma merkezi 12 ülkenin katılımıyla kurulmuştur. Türkiye henüz tam üye değildir. 4. CERN'ü diğer laboratuvarlardan ayıran özellikler nelerdir? Günlük hayatta işimize yarayacak buluşlar ve harika fizik buluşları yapılması diğer laboratuvarlardan ayıran özelliklerdir. 5. Bu merkezde araştırma ve buluş yapan kişilerin ortak özellikleri neler olabilir? Bu merkezde araştırma ve buluş yapan kişilerin ortak özellikleri zeki, araştırmayı ve öğrenmeyi seven, sabırlı kişiler olmasıdır. 6. Bilim insanları burada insanlığa hangi alanlarda hizmet etmektedir? Evet, belli deneyler ile Evrenin nasıl oluştuğu, fizik çalışmaları, kanser tedavisi, yazılım, bina yalıtımı gibi alanlarda çalışmalar yapılmaktadır. 7. CERN'e gitmek için önceden yapmamanız gereken şeyler nelerdir? Evet, rezervasyon yapılması gerekir. Yapılan turların diline dikkat etmeniz gerekir. Turlar sadece İngilizce ve Fransızca olarak yapılmaktadır. 8. Yazara göre bu laboratuvara ulaşmanın en kolay yolu nedir? Cenevre'de 20 dakika süren tramvay yolculuğudur. Ücretsiz yolcu kartı ile merkez tren garından 18 numaralı tramvay ile 20 dakika CERN'ün kapısında oluruz demiş arkadaşlar. 9. ve son sorudayız. Yazar CERN kampüslerinin yapısal özellikleriyle ilgili neleri vurgulamıştır? Kampüsler birer kasaba büyüklüğündedir. Kampüsün bir kısmı İsviçre, bir kısmı Fransa'da kalmaktadır. Sokaklarına bilim adamlarının adı verilmiştir. Binalar numaralandırılmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Sorularımızı cevapladık. 6. etkinlikteyiz. Sınıf arkadaşlarınızla CERN'e gittiğinizi varsayınız. Oradaki bilim insanlarına soracağınız sorular neler olurdu? Aşağıya yazınız. Arkadaşlar bu soruların cevaplarını tartışınız demiş arkadaşlar. Biz sormamız gereken soruları bu şekilde yazdık. Sizler de neler sormak istersiniz? Farklı sorular oluşturabilirsiniz. Evet, parçacık hızlandırıcıları nasıl çalışılır ve ne işe yarar? CERN'de yapılan çalışmalar günlük hayatımızı nasıl etkiler? CERN'deki bilim insanları hangi tür deneyler yapıyorlar? CERN'deki araştırmaların gelecekteki teknoloji gelişimlerine katkısı olabilir mi? CERN'deki araştırmaların amacı nedir şeklinde sorularımızı hazırladık. Burada paylaştık arkadaşlar. Örnek olması açısından. 7. etkinliğimizle devam ediyoruz. Evet, hayalinizdeki yeri görmek için aşağıdaki gezi talep formunu dikkatli bir biçimde doldurunuz demiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda gezi talep formu. Burada ad soyad yazıyor arkadaşlar. Kendimize göre buraları doldurabiliriz. Örnek olarak Mutlu Akademi. Evet, yaşımız demiş arkadaşlar. Yaşımızı buraya yazabiliriz. Mesleğiniz, öğrenci yazabilirsiniz. Öğrenciyseniz öğrenim gördüğünüz okulun adı Çamlıca Ortaokulu yazabiliriz. Ortaokulu. Evet, mail adresinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu alana telefon numarasınızı yazabilirsiniz. Gitmek istediğiniz yeri işaretleyiniz demiş. İşte CERN gezisi, uluslararası festivaller, hangisine gitmek istiyorsanız buradan işaretleyebilirsiniz. İletmek istediğiniz başka bir konu varsa da buraya yazabilirsiniz. Formu bu şekilde doldurabiliriz arkadaşlar. 8. etkinliğimizle devam ediyoruz. Aşağıdaki koyu yazım sözcüklerin yerine gelebilecek kelimeler bulup örnekten hareketle yazınız demiş. Ötekini alırsan soğuk havalarda üşümezsin. Ötekini olarak paltoyu demiş. Paltoyu alırsan soğuk havalarda üşümezsin.
Annem bunu resimlerimi yapayım diye almış. Bunun yerine arkadaşlar boya kalemini kullandık. Annem boya kalemini resimlerimi yapayım diye almış. Oraya en son 8 yaşımdayken gitmiştik. İstanbul'a en son 8 yaşımdayken gitmiştik. Bu çok besleyici bir çorbadır. Bu yerine tarhana kullandık arkadaşlar. Tarhana çok besleyici bir çorbadır. Şunu kesebileceğim bir makasın var mı? Şunu derken arkadaşlar kumaşı kesebileceğim bir makasın var mı? En büyük solistler burada yetişmiştir. Burada dediği yer arkadaşlar konservatuarda yetişmiştir şeklinde ifade edebiliriz. Eskiden şuralarda çocuklar maç yapardı. Evet, eskiden sahalarda çocuklar maç yapardı. O dünden beri ipte asılı duruyor. Evet, ipte asılı olan nedir? Gömlek. Gömlek dünden beri ipte asılı duruyor. Buraya farklı isimler yazabilirsiniz arkadaşlar. Şunları nereye kaldıralım? Şunları dedikler arkadaşlar tabakları nereye kaldıralım? Siz farklı şeyler kullanabilirsiniz yine aynı şekilde. Sandalyeleri nereye kaldıralım da olabilir. Bunları söyleyeni bir bulsam. Evet, bunlar dediği şey yalanları söyleyeni bir bulsam. Farklı şeyler de düşünebiliriz yine burada. Ötekini bana ver, pastayı bana ver. Oralar buralardan daha sıcak. Oralar yerine Adana yazdık arkadaşlar. Buralar yerine de Kütahya yazdık. Adana Kütahya'dan daha sıcak şeklinde tamamlayabiliriz. Burası şehrin merkezine epey uzakta. Burası köy evimiz, şehrin merkezine epey uzakta. Şurası dinlenmek için daha uygun. Şurası dediğimizde arkadaşlar çeşme kenarı dinlenmek için daha uygun. Orası çok uzak, hastane çok uzak şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Burada verdiğimiz kelimeler arkadaşlar koyu yazılmış sözcükler ismin yerine geçen sözcüklerdir. İsimlerin yerine kullanılmıştır. Bizler de yerlerine isimleri karşılığına yazmış olduk. Devam ediyoruz arkadaşlar. 9. etkinlik. Stephen Hawking yerdeki ayaklarınıza değil yukarıdaki yıldızlara bakmayı unutmayın. Gördüklerinizi anlamlandırmaya çalışın ve evrenin neyin var ettiğini yönelik o çocuksu meraka sıkı sıkı tutunun diyerek bizlere ne anlatmış olabilir? Bu cümlelerden yola çıkarak kendi düşüncelerinizi içeren bir metin oluşturunuz. Metninizde yazım ve noktalama kurallarına bağlı kalınız demiş arkadaşlar. Stephen Hawking yerdeki ayaklarınıza değil yukarıdaki yıldızlara bakmayı unutmayın. Gördüklerinizi anlamaya çalışın ve evrenin neyin var ettiğini yönelik o çocuksu merakı sıkı sıkı tutun diyor. Yani sadece günlük olaylara değil, evrenin büyük sırlarını da merak sarmanın önemli olduğunu söylüyor. Olaylara derinlemesine bakmalı, bilimsel merakı canlı tutmalıyız. Ona göre evrenin nasıl işlediğini keşfetmek için çocuksu merakımızı kaybetmemeli ve sorular sormaya devam etmeliyiz diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Devasa Hayalim Cern Gezisi Notları metnimizin konu anlatımını bu videomuz ile sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.